Selam gençler, yeni bir Minecraft videosu ile karşınızdayım. Bugün Zindan Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere en son bir köy tarzı bir yer bulmuştuk. Burada sandıklardan vesaire topladıklarımız vardı. En son burada kalmıştık. Burayı lootlamıştık diye hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu bölümde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bölümde bakalım neler yaşayacağız. Buralara bakmış mıydık ya? Kağıtlar falan var. Çubuklar var burada. Arkadaşlar bir 3-5 bölüm bu şekilde yine aynı şekilde devam edeceğiz böyle. Ne işe yarıyor bu? Yedim, ne oldu? Etki metki verdi mi? Etkiye tepki yapmadı mı? Şurada bir şey var. Oraya gidelim abi. Yavaştan. Benim baltam yok mu? Demir baltam yok. Setim ne durumda? Botum kötü. Kendime bir demir bot bulayım. Oha, o ne lan? Abi şuraya bir gidelim. Ondan sonra oraya geçelim. Yemeğimizi de yiyelim. Bu arada Stone Block serisine başladım ama. Oha lan, bu ne? Ne kadar çekerim? Nasıl olur? Bilmiyorum. Dün bir anlık gazla biz ona girdik. Nasıl ilerleriz bilmiyorum da burası niye böyle ama bu çiçek kaynıyor. Oo, bu köy büyük. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Buradan asker masker de buluruz. Ama şey var mıdır acaba? Gardiyan falan. Wow, güzelmiş bak. Bu ne? Girişi nerede? Burada. Aa, mahzen var. Oğlum. Oğlum bu ne lan? İn bitmiyor. Oo. Bir de çıkışı var buranın. Oha. Burası ne? Kaçarım ki.
Çok korkarım. Allah kaçarım, hiç durmam. Kemik lazım oluyor sonra. İksir standı. Uğraşmam. Oha. Onu sikeyim. A attı. Gidelim gidelim. Değmez uğraşmaya. Burada ne var? Oo. Ne çok vuruyor lan. Öküz gibi vuruyorlar. Zincir. Taş kazma. 9. 9.1. O benimki daha kaliteli. Nasıl olacak bu iş? Floral extract. Extract. Neyse kimse. Experience Plus. Gereksiz. Oha, taş bile kazmamış mıyım? Koşa koşa gitsem. Uuu, öküz gibi vuruyorlar. Anam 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 anam. İnsan gibi vurmuyorlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar demiştim. Bu seride insan gibi vurmuyorlar. Yani her yiğidin harcı değil. Direkt savaşılacak girecek bir yer değil yani. Bir uyuyalım. Sabah olsun.
Hayvan gibi vuruyorlar ya. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Et yiyeyim biraz. Çok acıkıyorum ya. Bu ne kardeşim, böyle acıkılır mı ikide bir? Bir bok yok değil. Orada var mı? Yok. Çıkış bile yok zaten. Suyun üstüne atlayabilir miyim buradan? Çatıya atlarım. Yani bu seride can arttırmak da çok önemli. Of. Mükemmel. Bir şey diyeyim mi? Öküz gibi zümrüt kastık. Oo, çok iyi. Aa, kırmızı yatak. At bunu. Abi chest düzeni acil. Heh. Abi envanter hemen düzen yapalım. Gereksizleri bir atalım üstümüzden. Buraya hemen atalım. Varella varmış. Taş at. Buna at. Yemek kalsın. Bal şişesi at. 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 Anam anam. Sen de kimsin? Anam. Öldürecek lan. Şerefsiz. Kin tutmuş çocuğu. 40 can mı olur lan? Bir şey düştü oraya. Tahta kılıç. Siktir et. At. At. At abi, bunu da at. Bunu da at. Zümrüt kalsın. Bunu da at abi. Şimdi. Yemeği ver. Bunu ver. Bunu ver.
Bunu da at abi. At abi. At. Bunlar kalsın. Şöyle bir. Bu ne? At abi bunu da. Bunu da at. Bundan da iki tane yeter. Oyunun başta verdiği itemleri şöyle bir dizelim. Demir, kürek kalsın. Şöyle. Zümrütleri de at buraya. Bu ne? Görünmezlik iksiri kalsın. Tamam. Şu yemekleri koy şöyle. Hı. Kemik kalsın. Tamam. Bunları benim backpack geliştirmem lazım abi. Update. Bunun alanını nasıl genişletiyorduk? Crafting upgrade. Pickup upgrade. Advanced pickup. Bunu nasıl genişletiyorduk abi? Crafting upgrade mesela neymiş bu? Upgrade base, demir, bir tane chest ve çalı. Bunu nasıl yapıyoruz? Deri. Bizim derimiz var mı? Benim inek bulmam lazım bol miktarda. Tamam, bulalım. Mesela crafting upgrade'i bir yapalım. Sonra şeyi yapalım bir de. Alan genişletmesi. Hatta ben şuna bir bakıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar baktım. Şöyle yapıyoruz. Bir deri bulalım. Hatta yapalım şimdi. Crafting'i ver abi. Tamam mı? Buradan demirli oluyor muydu? Hatırlamıyorum ama. Backpack'imi alabilir miyim? Bunu böyle yaptığım zaman peki bir daha olmuyor. Tamam. Şu an genişledi. Evet.
Birazdan da crafting olayını yaparız. Bu sayede şey de olur hem. Adı nedir? Yer de açılır. Hem de rahat rahat ederiz. Şimdi burayı lootlayalım. Gitmeyelim buradan. Burayı bir sömürelim abi. Abi açlık sorunu asla çekmiyorum. Yani ama bol miktarda <laughs> elmas problemi çekiyorum. Elmas çıkarsa güzel olur. Bir süre sonra yemekleri almamaya başlayacağım. Bekle şimdi abi. Ben sana 10 numara bir şey yapacağım şimdi. İyi izle. 6 vuruyor. Bu kaç vuruyor? 9. Ver bana bunu. CTRL miydi ha? Bunu bir A. Aynen. Hadi gidelim. Beni takip et. Aynen. Burada biraz fazla oyalandık. Gidelim. Yakınlarda ne var abi? Oraya gittik. Şuraya gidelim mi? Ya da böyle mi gitsek? Buradan geliyoruz zaten. O zaman şu tarafa doğru gidelim ya. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Aa, gel gel.
Hı. Bekle. Dur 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 dur. 10 numara gibi olacağız biz. Neredesin çiçeğim? Ver o salak şeyleri. Al bunu. Gel benimle. Bir tane kalkan yapacağız. Sana da. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Hmm. Dun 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 dun. Lay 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 lay. Kendime bir tane bot yapayım. Evet. Gel abi. Seni de giydirelim. Aslında var ya. Dur, aklıma bir şey geldi. Bizim o şeyler neredeydi? Bir tane ev envanterimizi boşaltmıştık. O böyle açık bir yerdi ya. Şurada mıydı? Nereden geldiğimizi unuttum ki arkadaş. Hı. Bunları ver. Sen bunu da ver bana. Aynen. Hatta onu da ver. Diğeri nerede?
Aynen. Benim askerim olduğum belli olsun. Aslında bu çok demirim var ha. Durun bakayım. Senin ne eksik? Pantol ve şey. Senin daha çok eksiğin var ama. Senin gövdeni yapalım. Al bakayım şunu. Bir tane kask yapayım sana. Bunu da at. Bir tane daha bot yapalım. Bir tane pantul. Aynen. Senin de pantolon eksiğin var. Bir de bot. Bota yeter ama pantolona yetmez. Siktir et, at bunu. Tamam. Hadi gidelim. Demir bulmak lazım. Bak şurayı şöyle komple bir temizleyeceğim. Şunu şunu. Bir de şunu ver şimdilik. Hı. Ne tarafa gitmem lazım? Şöyle dön. Bas. Haydi gidelim. Haydi haydi gidelim. Bu video bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aa, biz şeyi takmadık mı? Backpack'imizi. Niye gözükmüyor? Açmamışız. İki tane askerimiz var burada. Aslan gibiler. Şöyle bir uyuyalım. Hoppa. Yes, yes, no, no. Bunu da kaldıralım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hatalarım varsa eğer yazın yorumlar kısmına. Bu video böyle biraz sıkıntılı oldu. Birkaç tane problem yaşadık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.